Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talep eden Konya Milletvekili Sayın Abdüllatif Şener. Buyurun Sayın Şener.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görünen tablo şudur: sürekli olarak sorun üreten, sonra kendi ürettiği sorunlarla ülkeyi yoran bir iktidar vardır. Kendi ürettiği sorunlarla uğraşırken bunu bir başarı sayan bir iktidar zihniyeti vardır. Bu zihniyetle, bu yapıyla bu ülkedeki ne yokluk ne yoksullukla mücadele edilebilir. Günübirlik kararlarla Türkiye'yi yoksullaştıran ama bir avuç insanı sürekli zenginleştiren politikaların bu ülkeye kazandırabileceği hiçbir şey yoktur. Onun için İYİ Parti grubu tarafından verilen bu araştırma önergesinin mecliste kabul edilmesi ve kurulacak komisyonla bu ülkede izlenecek ekonomik politikaların meclisin ağırlığıyla belirlenip hükümetin önüne konulması gerektiğine inanmaktayım. Değerli arkadaşlar, bakın yıllardır izledikleri politikalar neticesinde açıkça görüyoruz ki bu iktidar zengini daha da zengin hale getirmektedir. iki bin iki yılında bir milyon T L üzerinde mevduatın toplam mevduat içerisindeki payı yüzde yirmi dört iken bugün yüzde altmış dört olmuş vaziyettedir. Diğer taraftan daha yeni, yeni yıla girdik. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle varlık barışı yasası üçüncü kez uzatılıyor. Kara parayı aklayan, tek kuruş vergi ödemeyen bir kesimin varlığı tekrar meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Bunun da ötesinde dövize bağlı garantilerle yine yandaş bu ülkenin balını kaymağını yiyen kesime servet aktarılıyor. Ama diğer taraftan vatandaşın haline bakıyoruz. TÜİK verilerine göre bu ülkede dört milyon kişinin günlük geliri on altı liradır. dört milyon insan bu ülkede on altı lira günlük gelirle yaşıyor. Yani on altı lira dediğiniz şey bir kilo un demektir markete gittiğiniz zaman. Yine TÜİK verilerine göre on altı milyon kişi de günlük yirmi dokuz lirayla yaşamaktadır. O da bir litre ayçiçek yağı etmektedir. Türkiye'de böylesine derin bir yoksulluk vardır ve bu yoksulluğa bu hükümetin çare bulması, çözüm üretmesi imkan dahilinde değildir. Çünkü sürekli sorun üreten ve yoksulluğu gittikçe derinleştiren bir iktidar zihniyetinin ülkedeki bu sorun
Tamamlayalım lütfen.
Değerli arkadaşlar, bakın Türk İş'in yapmış olduğu açıklamaya göre bekar bir çalışanın aylık yaşam maliyeti dört bin dokuz yüz yirmi yedi liradır. Yani asgari ücretin üzerinde bir miktardır. Yine aynı şekilde Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Aralık ayında açlık sınırının iki bin yirmi ikinin asgari ücretini geçtiğini hesaplamıştır. Açlık sınırı dört bin altı yüz elli iki liraya, e, çıkmıştır. Bu tablo karşısında elbette politikaların gözden geçirilmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir araştırma önergesiyle durumu gözden geçirmesi ve yeni bir politika üretmesi lazımdır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.